Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün G T A beş e, TokoVoIP'nin ne işe yaradığını, neden gerektiğini ve nasıl kurmanız gerektiğine dair bir takım bilgiler paylaşıyor olacağım sizlerle. TokoVoip öncelikle TeamSpeak üçün e, T S üç diye adlandırdığımız konuşma programının, e, iletişim programının bir plugin'i, e, eklentisi diyebiliriz. Bu noktada öncelikle yapmanız gereken şey şu. Google'dan bir TeamSpeak üç indirin. Google'a TeamSpeak yazdığınızda kendi resmi sitesine ulaşacaksınız. Client'ınızı Windows'unuz otuz iki bit ya da altmış dört bit hangisi ise ona göre seçip client'ı indirin. Daha sonrasında ben bunların hepsinin linkini size video açıklamasında paylaşacağım. TokoVoIP'yi indireceksiniz. TokoVoIP'yi de indirdikten sonra önce TeamSpeak üç kurulumunu yapacaksınız. Ben de kurulu olduğu için sadece ilk adımları gösteriyor olacağım. Önce TeamSpeak üç kurulumunu başlatıyorsunuz. Çok basit bir kurulumu vardır. Çift tıkladım ve kurulum aşamasına başladı hemen. TeamSpeak üç kurulumunuzu devam ettiriyorsunuz. TeamSpeak üçü kurdunuz. Kurulum bittikten sonra hemen sonra TokoVoIP'yi kurmaya başlıyorsunuz. TokoVoIP'ye çift tıklayın, install gelecek ve install edin. Ben de kurulu olduğu için şu an kurmuyorum. Daha sonrasında TeamSpeak, e, açın ve kontrol edin. Bakın plugin devreye girmiş mi? TeamSpeak üçü açtıktan sonra TokoVoIP'nin kurulup kurulmadığını anlamanın en basit yolu şu plugins kısmı. Buraya geliyorsunuz ve TokoVoIP'nin burada olduğunu ben şu an görüyorum. Böylelikle bir, e, herhangi bir ayar yapmanıza gerek kalmadan TokoVoIP'nin aktif olduğunu göreceksiniz. Tamam, şu anki aşamalar tamamlandı. TokoVoIP TeamSpeak üçe eklendi. Bunun oyundaki etkisini arkadaşlar bakın, şu anda herhangi bir server seçtim. Bağlanmak istedim. Bu serverda TokoVoIP kullanılıyormuş. Yani TokoVoIP olmadan benim bu server'a girip oyun oynamama izin vermeyecek. Gördüğünüz gibi arka plan siyah. Burada işte TokoVoIP ile genel bilgiler var. Şu sol üst köşede şu anda bağlantımın olmadığını, Redline, Redliner, e, P P diye bir adrese benim şu an giriş yapmam gerektiğini söylüyor. Burada bağlanmanız gereken TeamSpeak Server yazıyor. Bakın mouse'un olduğu noktada Redliner P P. Bu, bu server'ın nickname'i olabilir ya da adresi olabilir. Örnek veriyorum. T S üç nokta redliner p p nokta com da olabilir. Ne yazıyorsa burada TeamSpeak Server'ın karşısında ne yazıyorsa onu hafızanızda tutuyorsunuz. Bu bir I P adresi de olabilir. yüz doksan iki nokta yüz altmış beş nokta yetmiş iki nokta bir şeklinde bir I P de olabilir. Burada yazan bilgiyi e, alıp TeamSpeak'e geliyorsunuz arkadaşlar. Connect diyorsunuz. Bakın Redliner P P'yi ben buraya yazdım. Burada bir I P adresi de olabilir. Bir atıyorum e, voice nokta redliner p p nokta com da olabilir. Alt kısma normal nickinizi yazabilirsiniz ve connect diyorsunuz. Gelen uyarılara continue diyebiliriz. Örnek veriyorum. Her zaman gelmez. Bu serverda geliyor. Ve şu an kendiliğinden bir odaya girdi gördüğünüz gibi. Hemen oyuna geri dönüyorum. Bakın sol üst köşede TokoVoip normal. Yani bağlantım tamamlandı. Arkadaki o siyah bilgi de gitti ve artık şu an karakterimi oluşturup, e, oyuna devam edebilirim gördüğünüz gibi ve, e, TokoVoip sayesinde çok akıcı, net, gecikme olmadan, e, ve güzel bir ses iletişimi sağlanabilir oyun içerisinde. Sunucuların TokoVoip kullanma sebebi de bu. Şimdi şunu göstermek istiyorum. TokoVoip için, e, bağlandığınız TeamSpeak'e, odaya girdiniz. Burada şöyle bir işlem yapabilirsiniz. Tools'a gelin. Options'tan, e, Push to Talk kısmına bir tuş atayın arkadaşlar ki sürekli sesiniz gitmesin. Ben burada sadece N tuşuna basılı tutarsam bakın üzeri yandığı şu anda konuştuğumu gösteriyor. E, bu noktada sadece N tuşuna basarsam sesim gidiyor olacak karşı tarafa. yedi yirmi dört yanımdan her geçen, örneğin ben Discord'da şu an diğer arkadaşlarımla konuşurken, e, beni burada da duysunlar istemiyorum açıkçası. Bunu bu şekilde bir tuş atayarak yapabilirsiniz. Arkadaşlar hepsi bu kadar. Sorularınız olursa videonun altında bana iletmeyi unutmayın. Bütün indirme linklerini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.